Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün PES e, iki bin on sekizi editlemeye yarayan bir program var elimde. Onu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle şu dosyaları sileyim. Ee, neredeydi dosyamız? PES iki bin yirmi bir neredeydi? Şurada. Ee, arkadaşlar oyunun içerisinde Blues üç yüz on altı on iki Datapack dosyamız var. Şimdi burada C P K dosyalarımız var. Ee, oyunda e, bütün kadrolar, oyuncu verileri vesaire bütün bilgiler buradaki database pack e, dosyası içerisinde arkadaşlar. Stadyumlar vesaire aklınıza gelebilecek e, bütün bilgiler burada kayıtlı. altı megabaytlık bir dosya. Ee, bu dosya üzerinde işlem yapmadan önce mutlaka bu dosyanın yedeğini bir yere alın arkadaşlar. Çünkü dosyayı bozarsanız e, tekrar geri getirmeniz e, mümkün değil. Ben de mesela şurada V R Base Database yedek, yedek demişim. Burada PES iki bin yirmi iki Database yedek demişim. Bu dosya e, buradaki silmişim zaten, açılmıyordu galiba, dosyada bir bozukluk var. Ee, neyse şimdi bunu e, Siri file ile açıyoruz arkadaşlar. Nerede Siri file'ımız biz bizim? Ben çift tıkladığımda açılıyor da size yine de göstereyim. Siri file nereye gittin dostum? Şuradaymış, alttaymış hemen. Bunu açıyorsunuz. C P K dosyanızı buraya bıraktığınızda direkt açıyor. Ya da e, şuradan birlikte aç diye başka bir uygulama seç diyeceksiniz ve bu Siri file'ı seçtiğinizde çift tıkladığınızda direkt açar arkadaşlar. O şekilde ayarlamanız lazım. Şu tuşa şuraya, şuraya tıklıyorum ve masa üstündeki şurada V R Database Pack e, klasörümü seçiyorum. Evet, tıklıyoruz, zaten hemen çıkarıyor dosyaları. E, İngilizce e, dil seçeneği var. Klasörleri, bunları inceleyebilirsiniz. Neyse, e, ben programı şimdi çalıştırayım. PES iki bin on sekiz editör arkadaşlar. İçerisinde dört adet dil seçeneği var. Şuradaki Portekizceyi ben e, kendim e, Google çeviri vasıtasıyla Türkçe'ye çevirmeye çalıştım. Yani yüzde altmışa kadar e, çevirdim arkadaşlar. Yani ihtiyacımızı görecek kadar.
Şimdi programı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi burada her şey Türkçe çıkıyor. Tabi sizde İngilizce çıkacaktır. Şurada dil kısmından. Burada İngilizce yazıyor. Siz bunu Portekiz yaptığınız zaman Türkçe'ye dönüşecek arkadaşlar bu. Ee, şimdi e, program nasıl çalışıyor onu size anlatmaya çalışayım. Bir tane şeyimiz vardı bizim burada, bir dakika. Burada save dosyamız var. Bu bilgisayar versiyonu için P E S iki bin on sekizin bilgisayar, bilgisayar versiyonu için arkadaşlar. Öncelikle o nasıl açılıyor size onu göstereyim. Ee, dur bir dakika, şeyi de göster, içeriğini de göstereyim size. İçerisinde ee, şunları sileyim hatayı. Bunu da hatta şöyle alayım. Alanya sıfır. Normalde şöyle bir edit dosyası olur. Yani başka bir şeye gerek yok. Bilgisayarlarda e, save dosyası bu kayıt dosyası arkadaşlar. Şimdi programdan bu dosyayı nasıl açacaksınız onu göstereceğim sizlere. Şu ortadaki top resminin olduğu yere tıklıyorsunuz. P E S iki bin on yediyi işaretliyorsunuz. Edit dosyası yükle diyorsunuz. Buradan dosyanın konumunu seçip çift tıklayıp açıyorsunuz. Ve kabul etmek yazıyor. Buna tıkladığınızda dosyanızı açacak. Bütün kadrolar, e, teknik direktörler, takımlar, oyuncular bu tarafta zaten. Buradan transfer yapabilirsiniz. E, buradan e, milli takıma gelen oyuncuları aktarıyorsunuz. Burada şampiyona yönetmeliği var. Misal burada Süper Lig var arkadaşlar. Ee, Süper Lig bunu nasıl yapıyorlar? Bu programa tam hakim değilim. Yani eksiklerim var. Ee, Süper Lig'i falan nasıl yapıyorlar? Mesela burada kupalar var arkadaşlar. Kupaları ayarlıyorsunuz kendiniz. Bakayım ne varmış. Ligler, kupalar falan var. Değiş tokuş seçenekleri var. Mesela şu seçeneğe bir tıklayalım, ne çıkıyor? Oyuncu ara falan diyor. Burada arama seçeneği çıkıyor. Ee, stadyumlar var. Türk Telekom Arena varmış burada misal. Ülker Stadyumu. İşte bunlar <clears throat> nasıl oluşturuluyor, nasıl e, aktarılıyor, e, dışa aktarma seçenekleri var. Burada ileri kısmı var. Seçeneklerin çoğunu ben de bilmiyorum. Yani programa tam hakim değilim. Ve buna benzer elimde birkaç tane daha program var. E, misal burada takım oluşturduğum zaman e, oyunun içerisine attığımda e, o takımın ismi ve oyuncu isimleri gözükmüyor arkadaşlar.
Yani ya ben bir şeyde eksik yapıyorum, nerede e, hata yapıyorum bilmiyorum. Ama farklı bir program var mesela, onda yaptığım zaman e, takım gözüküyor. E, takımın logosunu falan tabii sonradan eklemeniz gerekiyor. Oyuncu yüzleri, takım logosu falan, bunları sonradan eklemeniz gerekiyor. E, takım gözüküyor, oyuncu isimleri falan, kadrolar hepsi gözüküyor. Tabii e, hatta ben deneme amaçlı R C Spor diye bir e, takım oluşturmuştum. E, daha sonra işte e, Süper Lig takımlarından başlayıp <clears throat> e, misal e, şöyle göstereyim. Burada bir oyuncu var. Bu oyuncuyu dışarı aktarmak istiyorsunuz. İhracat diyorsunuz. Oyuncuyu dışarı aktar diyor. Y Miami. Bunu kaydediyorsunuz. Kaydettikten sonra bir de burada ithalat yazıyor arkadaşlar. Burada da oyuncuyu içeri aktar diyor. Mesela bir tanesini kaydedeyim ben. Onu kaydettik. Şimdi onu içeri aktar dediğimde burada çıkıyor. Ee, şimdi bunu size ne avantajı olacak? Mesela burada sanırım e, takımları da dışarı aktarabiliyorsunuz. İhracat zamanı dediğinizde mesela England diyor. Tekrar ithalat zamanı dediğiniz zaman ee, ne pardon yanlış yere mi tıkladık? Ekipleri içe aktarma zamanı diyorsunuz. Şurada İngiltere dediğiniz zaman, kaç dediğiniz zaman onu aktarıyor. Ee, burada işte yaptığınız işlemlerden sonra başvurmak yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz ve en son kaydet dediğinizde bütün ayarlarınızı kaydediyor arkadaşlar. Ee, program e, dediğim gibi yüzde altmış yüzde yetmişe kadar Türkçeleştirmesini yaptım. Türkçe karakter desteği yok. Şurada gördüğünüz gibi bazı e, harfler düzgün çıkmıyor. Onlar aslında düzeltilebilir ama şu an için çok da gerekli değil bence. Ee, başka ne gösterebilirim burada sizlere? Oyuncu nasıl oluşturulur? Şurada yeniye tıklıyorsunuz. Burada isim yazıyorsunuz. Gömlek ismi, yani sırtında yazan ismi görmek için. Buradan da oyuncu ve oluşturmak deyip oyuncuyu kaydediyorsunuz. Ee, başka ne gösterebilirim? Teknik direktör buradan ekleyebiliyorsunuz. İsim yazıyorsunuz. İşte mesela ne, Recep Cubidik yazdınız. Buradan ekliyorsunuz. Ee, takım yine Takım nasıl ekliyorduk? Bir ara sanki bunda takım da eklemiştim ama yani bunda yeni çıkmıyor. Ya takımın ismini değiştireceksiniz buradan. Ee, ben o şekilde yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Şuradan misal bir tanesini sileyim. Bakalım oluyor mu? Şuraya Süper Lig. Pardon. Yani bunu bu şekilde yapıp misal bir tanesinin ismini değiştirebilirsiniz ve o lig içerisindeki takımları da Süper Lig şeklinde yapabilirsiniz. Yani e, tahminim bu şekilde olur. Yani ben e, buraya yoksa misal şey eklenmiş, Süper Lig eklenmiş. Nasıl yapmışlar ben de bilmiyorum. Çünkü burada e, ekle seçeneği falan yok. Ya da başka bir programla mı yapmışlar? Onu e, biz de bilmiyoruz arkadaşlar. E, başka ne gösterebilirim burada sizlere? Evet, şimdi bilgisayar versiyonunu misal e, bu şekilde açtık. Program kapatıp tekrar açalım. PES iki bin on sekiz editör. Program açıldıktan sonra şimdi e, şuradaki bizim P S üç versiyonu V R Database Pack'imizi açacağız. <clears throat> Mesela oradaki Süper Lig takımlarını arkadaşlar dışarı aktarıp buradan tekrar içeri aktarabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu programda e, niye bilmiyorum, oyuna aktardığım zaman e, isimler falan gözükmüyor yani. Ya bilgisayar versiyonundan aktarıldığı için mi uyuşmuyor. Şimdi nasıl açacaksınız onu da göstereyim. Öncelikle şurada P S üçü mutlaka işaretliyorsunuz. Şuradan dosyanızı seçeceksiniz. Klasörü V R Database Pack klasörünü seçiyorsunuz. İçerisinde common dosyası olacak. Ee, daha sonra adres atayın diyorsunuz ve buralar doluyor ve kabul et diyorsunuz. Şurada yükleniyor diyor zaten. Yanlış bir işlem yaparsanız mutlaka hata verecektir. Yüklemeyecektir yani. Ee, bunda da yine aynı kadrolar. Ben, e, benim oluşturduğum takım halen burada duruyormuş. İlginç. Hangi takım oluşturmuştum ben? Takımlar. Şuradan bakalım. R C Spor duruyormuş misal. Oluşumlar demiş. Burada göstermiyor yani. Normalde aslında kadroları da göstermesi lazım. Ben e, diğer programdan yapmıştım. Onu da zaten farklı bir videoyla sizlere göstereceğim.
Ee, yani ne demişler? Akıl akıldan üstündür benim, çünkü burada gözümden kaçmış e, bazı şeyler olabilir. Siz programı alın, kurcalayın arkadaşlar. Bu programı açıklamadan e, sizlerle paylaşacağım. E, alın, kurcalayın. Eğer e, kadrolar oluşturabilirseniz, indirirseniz açıklama kısmından ben yaptım şeklinde. E, nasıl yaptığınızı bilgi e, alışverişi yapabiliriz beraber. E, bunda misal şeyleri yok. E, stadlar diğerdeki, diğerindeki kadar, bilgisayar versiyonundaki kadar stadyumlar falan yok. E, dışarı stadyumu zaten dışarı aktaramıyorsunuz arkadaşlar bildiğim kadarıyla. E, Türkçeleştirmeyi de e, yani ben yaptım, isteyen daha da düzeltebilir kendisi. Mesela Şükrü Saracoğlu stadyumu var. E, bunlar bu şekilde eklenmiş. E, neyse, videomuz bu şekilde arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.